Yine Çubuk hayvan pazarındayız arkadaşlar girişte. Yine kaliteler gelmiş. Bir fiyat araştırması yapalım bakalım. Düştü mü, indi mi? Beni izleyip destekleyen bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum, dostlarıma. Bir fiyatı araştıralım bakalım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Bizim ağa orada.
Öyle mi? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Bunlar kaç lira kardeşim?
Onlar bende değil abi.
Sen de değil mi?
Şura bende, içeride girelim.
Oo maşallah kalite getirmişsin.
Yine kaliteleri getirdik Suat abi.
Kaçar lira kardeşim?
Ne yaptın abi lan?
İyidir, nasılsın, iyisin inşallah. Allah hayırlı pazarlar etsin.
Cümlemiz abi inşallah.
Kaçar lira diyoruz kardeşim?
Abi bunlara yedişer diyorum.
7'şer lira.
Yedişer diyorum abi. Erkek dişi karışık.
Erkek dişi karışık.
İki tane de geçim var abi.
Oo maşallah. Keçilere ne diyorsun?
Abi geçilere altışar buçuk diyor.
6'şer buçuk. Sütlerimiz var mı?
Sütü var mı yok mu bilmiyorum ha. Biraz önce buradan aldım abi.
Ha maşallah.
Evet, biraz önce buradan aldık bakayım.
<laughs> İyi. Keçilerimiz de
Geçiler güzel ya.
güzel maşallah.
Ha şimdi sütü var mı yok mu bilmiyorum, buradan aldık bakayım abi.
Anladım. Burada arkadaş bakın.
Satarsak satacağız, satamazsak satamayız.
Ertuğrul kardeşim getirmiş gene kalite.
Yine kalite. Yerimiz Keçiören bağlımda.
Keçiören bağlı her türlü kesim işlerimiz mevcut.
Her türlü kesme, paketleme hepsi bize ait abi.
Evet. Maşallah. Kardeşim var mı isteyen arzun?
Canını sağ ol abi, senin var mı?
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Abi görüşürüz abi, Allah'a emanet sağ ol.
Orada bir pazarlık var herhalde. Bunlara ne dedi dayım ya?
Dayı bunlara götürükler olacağım da.
Dayı kaç lira dedin sen bunlara? Bunlara ne dedin abi?
Bunlara beşer diyoruz akraba.
5'er lira. Şu büyük ne dedin büyüğe?
10 lira diyoruz.
Büyük 10 lira. Şunlar da 5'er lira.
Adaklık bunlar.
Adaklık evet. Hayırlı işler dayıcım, kolay gelsin.
Sağ ol akrabam.
Kolay gelsin, sağ olasın.
Allah'a emanet.
Kaçar lira diyor başkanım? Kaçar lira? 7'şer buçuk.
O ne diyor?
Erkek dişi karışık herhalde değil mi?
Gel hele gel yapalım ya.
Erkek çoğu, çoğu dişi. Dişi. Evet.
Sen mi alıyorsun abi?
Çoğu dişi 7'şer buçuk diyorlar.
Aranızı yapalım ya. Biraz daha, biraz daha. Abdurrahman dayı. Aranızı yapalım abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Burada keçiler var. Üst üste 6'şer buçukmuş arkadaşlar keçiler. Heh, geç geç.
Selamünaleyküm. Kardeşlik bu senin mi bunlar?
Benim abi.
Ne kadar diyoruz? Kaç lira diyoruz?
Bunlara 9'ar diyor.
9'ar diyoruz. Maşallah. Büyükmüş. Dişi erkek karışık herhalde. Keçiye ne diyoruz abi?
Geceye de 6 erkek oğlak.
Erkek oğlak 6 lira. Şöyle bakın arkadaşlar. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Başkanım kalite keçileri getirmişsin gene. Kaçar lira diyoruz abi maşallah.
4'er milyar abi.
4'er bin lira. Ay maşallah. Arkadaşlar 4'er lira. Çubuk hayvan pazarında. Abimize pazar burada. Şöyle abimizi de çekelim, yakışıklı abimizi. Hayırlı işler arkadaşlar, kolay gelsin.
Sağ olasınız abi.
Hayırlı pazarlar olsun. Bugün başkanım kaç lira diyoruz bunlara?
7,5 diyor Taylan.
Hay maşallah. 7'şer buçuk lira.
Evet.
Dişi erkek. Hepsi.
Dördü de erkek.
Dördü de erkek. Hay maşallah. 7'şer buçuk lira arkadaşlar. Şöyle bakın.
Suat abi bizim mandıraya da gelecek.
Gelelim. Merhaba abi, hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun.
Alıyoruz, satamıyoruz da.
Satamıyoruz mu?
Satamıyoruz, yalnız biz alıyoruz.
İnşallah. İnşallah satarsınız abi. İnşallah. Birazdan gelirler inşallah müşteriler. Abi hayırlı pazarlar, hayırlı işler. Kolay gelsin. Keçi grubu da burada var maşallah. Gel. Ne yapıyorsun sen bakayım? Bunlar da meraklı maşallah. Yalnız burada abimizi göremedik. Kaçar lira? Kime soracağız? Selamünaleyküm abi. Bunlar kaçar lira diyoruz? Başkanım kaçar lira diyoruz? Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Abi burada her bütçeye uygun hayvan var.
Her bütçeye uygun mu?
5 liradan başlar ikisiyle beraber.
Burada sizin
Aynen. 8, 9, 10.
8, 9. Kaç liradan başladın? 5 liradan.
5 liradan 4,5 o civarı.
4,5, 5'ten. Şurada da var arkadaşlar. Kardeşimiz her hafta geliyor maşallah. Kalite hayvanlar burada. Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar. Bakın buradan 9'a kadar çıkan malları var.
Bunun haricinde adaklık, kurbanlık, akika her türlü hayvan
Yardım oluruz. Her türlü hayvan var diyor. Kardeşim hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Maşallah. Şöyle bakın. Dayım senin koçun kaç lira? Dayıcım senin koçun kaç lira diyoruz bu paşaya? Bu paşaya kaç lira diyoruz?
Başı 13 lira diyor.
13 lira. Ay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Hay hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun.
Doğrudur. Bir de alıyor hastalanıyor.
Gel. Başkanım kaçar lira diyoruz maşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Valla bunlar bizim değil abi ya.
Değil mi?
Şu yan taraf.
Yan taraf mı? Kaçar lira diyoruz başkanım?
6 lira istiyorum.
6 lira. Ay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar, 6 lira dedi abimiz. Koyunlar, keçiler hepsi var. 6 lira. Şöyle. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm abi, kaçar lira diyoruz? Paşalarımıza. 6'şer buçuk. Ay maşallah. Şöyle bakın. 6'şer buçuk. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Erkek dişi karışık herhalde. Karışık. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin abi. Arkadaşlar buralarda var da sahiplerini göremiyorum şu an. Bakacağız. Bak bunlar da büyükmüş maşallah.
Arkadaşımdan bir geçi daha aldık.
Bir geçi aldık. Kaça bitti? Hayırlı olsun.
5 liraya aldık.
5 liraya maşallah. Allah hayırlı etsin. Alana satana hayırlı olsun.
İki tarafa da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun maşallah. Abi hayırlı işler. Paramızı da sayacağız. Ah. Abimiz 5 liraya keçiyi aldı maşallah. Ha keçiler de. Kaçar lira bunlar, kaçar lira abi? Aynı maşallah. Alana satana hayırlı olsun. Hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin. Abimiz 5'er lira diyor. Diğer abimiz almış 5 lira parasını da verdi. Hayırlı uğurlu olsun. 3 lira mı? Ay maşallah. Gel bakayım şöyle. 3 liraya oğlak var arkadaşlar. Dişi mi erkek mi yeğenim bu?
Dişi.
Dişi oğlak. Hayırlı işler. Yeğenim kolay gelsin sana. Başkanım bunlara kaçar lira diyoruz? Paşalara, kalitelerimize.
Bilmiyorum abi, arkadaş almış.
Satmış mı? Kaça satmış? Ha? Bunlar satılmış arkadaşlar ama abimiz fiyatını bilmiyor. 5 aylık 3 adet erkek buzağı 45 lira arkadaşlar. Bunlar gidiyor erkekler. Aman aman aman. Aman o aldı götürüyor daimi.
45'er lirada bunlar. Az öncekiler nasıl, ne dedin abi?
Birincisi abi A kalite Çankırı buzağısı.
Ay maşallah, Çankırı'nın kaliteleri. Çankırı'dan 5 tane var. Abimiz daha geliyor arkadaşlar. 45'er lira maşallah. Kaçar aylık abi bunlar yaklaşık? 5-6 aylık var. Çankırı'nın kaliteleri burada maşallah. Kardeşim hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Çankırı malları arkadaşlar. Kaç lira diyoruz abi yine?
22 veriyor abi, 22 22 veriyor.
22 veriyor. 22 TL.
He he, 22 TL.
Abi bedava et ne abi, kuzu mu alıyoruz bu ne ya?
Vallahi ya. Ya adama de. Bana niye de?
Kaç lira şu an, kaç lira sen?
40 istedim.
40 istiyorsun maşallah. 22 de verilmez ya abi ya.
Uygun vereceğim ya.
Hay maşallah. En son kaç diyorsun abi sen? Ben bunu yayınlayacağım.
35 vereceğim.
35'e verecek maşallah. Şöyle ineğe bakın arkadaşlar şöyle.
Çek abi bedava bak.
35 liraya Çubuk hayvan pazarı en ucuz malı.
Pazarın en ucuz malı. Aynen öyle.
35 lira Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar.
Hırsız çalsın bunu.
Hırsız çalsa bu fiyata vermez diyor abimiz maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol, sağ ol.
35 lira arkadaşlar. Ay maşallah. Arkadaşlar büyük başlarımız var. Şöyle. Allah bir daha. Bunların pazarlığı bitti arkadaşlar. 2. Kolay gelsin abi. Kaçar lira diyoruz abi? Kalitelerimize kaç lira diyoruz? 8'er buçuk. Kaliteler gelmeye başladı arkadaşlar bakın. Ay maşallah.
Selamünaleyküm. Kaçar lira diyoruz başkanım bunlara?
Vallahi dayı bilmiyoruz ki ya.
Abi bilmiyoruz. Pazardan belli olacak.
Ne istek?
Ne?
Ne istek bunlara?
Sen bilirsin.
Sen bilirsin mi sen dolan?
Burası ucuz hayvan pazarı başkanım. Kalitenin adresi ucuz hayvan pazarı.
Bunlar da kalite.
Bunlar kalite işte, kalite. Ay maşallah. Aman aman. Arkadaşlar abimiz getirmiş. İçeriden fiyatları alırız olmazsa. Şu an fiyatını belirlememişler. Aman aman, o da ne yaptı öyle ya? Orada var. Oo. Diyor muymuş lan? Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Abi kaçar lira diyoruz kalitelerimize? Gel.
Tanesi 120 lira.
Tanesi 120 lira.
240 lira abi.
Nasıl abi?
240 çift.
240 çifti. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık bunlar? Kaç kilo gelir yaklaşık?
Yaklaşık canlı 350 kilo.
350 kilo maşallah. Kurban olur herhalde abi bunlar.
Seneye kurban olur, evet.
İnşallah. 1,5 yaşında var o zaman.
1,5 yaşında.
Abi maşallah. Hayırlı işler ne olsun, hayırlı pazarlar olsun abim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Şöyle bakın arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Kalite mallar gelmiş gene maşallah. Kaçar lira diyoruz abi? Fiyatta.
Çiftine 250 diyor.
Çifti 250 maşallah. Şöyle bakın. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık bunlar?
370-380'e kilo gelir.
370-380. Heh. Kurban olur bu sene maşallah. Kapakları atmıştı.
Garanti.
Garanti kapaklı. Kurban olur. Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı kalitenin adresi burası arkadaşlar. Ucuz hayvanlar burada. Almak isteyenler gelsin. Abimiz her hafta burada oluyor. Değil mi abi? Her hafta ben burada görüyorum abimi. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaliteler burada. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne diyoruz başkanım bunlara? Fiyatlarımız nelerdir?
95'er diyoruz abi.
95'e. Hay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz 95'e lira dedi. Heh. Kaçar kilo gelir başkanım yaklaşık?
Çifti 500 abi.
Çifti 500.
500 550.
550 kilo gelir. Hay maşallah.
Borcu.
Şahin abi.
Şöyle bakın arkadaşlar. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Şöyle. Pazar hareketlendi. Koyunlar geliyor. Mallar inmeye başladı. Dostlar merhaba. Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerime burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Etkileşimler güzel arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şu dışarıda da yonca fiyatlarını sorayım. Bakalım bir değişiklik var mı? En son bir 10 duydum. Bir 9250 idi. Şu an bir değişiklik var mı? Arkadaşlar gelirseniz buralarda yiyecek yemek yerlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Çubuk Hayvan Pazarı. Şu girişteki tabela değişmiş. Onu fark ettim. İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı yazıyor. Burada arkadaşlar. Bir de fiyatları bir alalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yonca fiyatlarımızı da bir soralım. Çıkışta bakın böyle değişik el arabalarından çizmelere kadar çeşitli standlar kurulu arkadaşlar. Soralım bakalım dayım kaç lira diyor kardeşimiz. Bakın urganlar falan var geldiğinizde.
CCF 730 plakalı araç sahibi. Aracınız kantarın giriş çıkışını engellemektedir. Aracınızın bulunduğu yerden acilen alın.
Kaç lira dedik başkanım? Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kaç lira dedik?
9300 lira abi satıldı.
9300 satıldı. İyi, hayırlı olsun alana satana. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
YouTube kanalım abi.
Suat Pazar'da, evet. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar abimiz 9300'e satmış. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.